Herkese merhabalar.
Merhabalar. Evet, öncelikle videomuza geçmeden önce çok kısa bir süre durdurup abone olursanız çok seviniriz.
Evet, çok seviniriz.
Evet Gökçen'cim, bugün ne yapacağız? Bugün çocukların odasını boyayacağız.
Evet.
Biliyorsunuz ki e, ilk eve geldiğimizde salonu, mutfağı ve holü boyamıştık. Çocukların odası ve bizim odamız kalmıştı.
Evet.
Şimdi bugün çocukların odasını boyayacağız. Bakalım neler yapacağız. <laughs>
Birazdan teyzemiz gelecek. Çocuklarla birlikte oturacak ama Zeynep hariç.
Evet, Zeynep yine bizimle.
<laughs> Zeynep çünkü hiçbir şekilde durmuyor.
<laughs>
Zeynep'i bırakamıyoruz kimseye.
Evet.
Zeynep durmadığı için onu götüreceğiz.
Evet.
Gideceğiz. Nalburdan boyamızı bakacağız. Aslında ben pembe istiyorum. Aslında çift renk istiyorum. Hani pembe, bir duvarını koyu pembe istiyorum. Hani önüne böyle elimde olursa hani masa falan, ağaçlardan masa falan yapmayı düşünüyorum. Çalışma masası falan.
Evet. Ya aslında aklımızda bazı fikirler var ama bakalım hani nasıl gelişecek, nasıl bir şeyler bulabileceğiz bilmiyoruz.
Evet.
Şimdi birazdan gideceğiz. Bakalım neler bulacağız. Ee, bu arada aslında bir sürprizimiz daha var ama söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum. Aslında Gökçen'e bırakmak istiyorum birazdan.
Yani sürpriz <laughs> olmuyor tam aslında baktığınız zaman. Bir türlü uc- ucunu arkasını denk getiremiyoruz. Hani nasıl yapacağız bilmiyoruz. Hani bir şekilde ha- halledeceğim diye düşünüyorum ben. Normalde biliyorsunuz istiyorduk. Ama anlaşamadık hani o dükkandakilerle falan ya da başkalarıyla. Birkaç dükkan öyle bulduk ama anlaşamadık, olmadı. Çok yüksek fiyatlar istiyorlar, devir hakları falan filan.
Yani bizi aşıyordu. Biz daha bir makul fiyatlarda bir şeyler bakmak istiyorduk.
Biz de dedik ki Özlem ya biz bu işi seyyar yapsak ne olur?
Yani hiçbir şey olmaz.
<laughs> Yani bir şey olmaz, sonuçta bizim burası küçük bir mahalle.
<laughs> Evet.
Allah'a şükür tanıdıklarımız da var.
Var.
Jandarmada da olsun, zabıtada da olsun. Yani tanıdıklarımız var. Tanıdıklarımızın tanıdıkları da var. Hani bayağı şey, hani problem yok.
Yani bayağı bir çevre edindik aslında.
Hani ben çok çevre edindim burada. Güzelyurt'ta özellikle. Hani beni tanımayan yok şu an. Hani bizi daha doğrusu tanımayan yok ama beni tanımayan yok. Zabıta mabıtalar hepsi tanıyor Allah şükür. Şu an <laughs> sıkıntımız yok. O yüzden bir tezgahta bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. İşte bir tezgah var. Bu işi daha önce tezgahta yapıp da şu an dükkan açan bir arkadaşımız var.
Evet.
Onda bir tezgah var. Onu almak istiyoruz. Onu alacağız. An- anlaşabilirsek. Biraz konuştum ben, gittim ama hani biraz fiyatı yani aslında baktım ben internetten araştırdım ama normal normalmiş. Hani bana bir, bir tık yüksek geldi fiyatı ama bir baktım Özlem yani normal, yani normal yani yüksek mi yüksek değil.
Evet. Evet.
Hatta çocuğun verdiği fiyat bana tutunabilirim diye bedava bir fiyat.
Evet.
Yani o arabaya verdiği fiyat.
Yani evet, biz hani belki aydan aya taksitli bir şekilde belki yapabiliriz. Hani o da belli değil tam.
Bakalım onu bir, bir konuşacağım tekrar. Hani tekrar soracağım hani aydan aya kazancımdan versem sana kardeşim diye. Ya da YouTube gelirimden versem diye.
Evet.
Yani inşallah kabul eder. Hani kabul etmezse de artık
Hayırlısı olsun diyeceğiz. Yapacak.
eşten dosttan babayı kardeşi hepsini arayıp <laughs> üçer beşer bir şeyler isteyeceğiz. Yani ama o arabayı şu an benim çok alasım var. Bizim burada Şefikoğlu Market vardı. Çekmiştik ars, boş arsanın yanına. Onun biraz ilerisinde bir kahve var. Yanında market tekel gibi bir yer. Onun tam karşı arsası boş.
Evet.
Önü. Orayı açmayı düşünüyoruz. Hani çok işlek bir cadde.
Yani sonuçta orası evet işlek bir cadde olduğu için e, en uygun yer orası olduğunu düşündük.
Eczane, sağlık ocağı, hani bu tip şeyler tam orada.
Hepsi var, evet. Evet.
Bir de karpuzcu teyzemiz var. Onunla da oturur sohbet ederiz olmazsa.
Evet.
Öyle düşündük.
Bakalım var bir hayalimiz. <laughs>
Bakalım olur mu olmaz mı bilmiyorum ama.
Evet, yani biz bu işi çok istiyoruz. Gökçen'le hep hayalimiz işte böyle karı koca beraber işte bir şeyler yapıp satalım falan gibisinden.
Evet, bu arada kokoreç tezgahı ama ızgaralı kokoreç tezgahı.
Bakalım. Evet.
Parça kokoreç pişiriyorsunuz. Hani baton değil de parça olarak alıyorsunuz. Onları pişirip şey yapıyorsunuz. Bakacağım, olursa köfte de koyacağım yanına.
Evet.
Hani sonuçta ızgara olduğu için her şeyi pişirip verebilirsin ama hani tabakla uğraşmayacağım bir şey olması lazım.
Tabii canım, sonuçta ızgara.
Ekmek arası.
Evet evet. Yani daha iyi olur bizim için.
Köfte ve kokoreç.
Evet.
Yanına da bir ayran, şalgam falan koyarsak tamam olur büyük ihtimalle, güzel olur diye düşünüyoruz.
İnşallah bakalım. İnşallah dualarımız kabul olur.
Şimdilik yani şimdilik yanına masa falan koymayı düşünmüyorum. Hani alan alsın gitsin.
Belki ilerleyen zamanlarda olabilir.
Alan alsın gitsin ya da ayakta yesin.
Evet.
Hani ileride o yaptığımız ahşap tabureler vardı ya, onlar puflu.
Evet. Evet evet. Öyle bir şey de olabilir.
Onlardan yaparız üç takım. iki takım, üç takım. Öyle güzel olur.
Evet olabilir.
Bakalım hayırlısı. Artık olmazsa da dediğim gibi eşi, dostu, abi, mavi, ablayı herkes arayacağız.
Evet, hayırlısı olsun bakalım.
Üçer beşer bir şeyler isteyeceğiz.
Evet, teyze de geliyor sanırım. Evet. Hadi biz o zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, şu an Dalaman'dayız. Nalbur'a geldik. Bakalım hangi renk seçeceğiz. Zeyno.
Olur mu?
Aynen yüz elli liraya kadar var uygun fiyatlı.
Evet.
yüz elli lira mı? Tamam, yüz elli lira olursa
Renk tüpünüz var mı?
renk tüpü maalesef. İçine renk mi?
Olabilir mi o?
Kendiniz mi karıştırıyorsunuz?
Renk
Eee, zor.
Kırmızı varsa.
Yani şöyle bir şey. Kırmızı da iki buçuk litrelik var en küçük.
Tamam.
Hazır boya var ama en küçük iki buçuk litrelik var.
Tamam. Çok az bir şey lazımdı da.
Maalesef. Kit
Karışım yapılabiliyor mu?
karışım yapılıyor, evet. Ama bunda yapılmıyor.
Öyle mi yapsak?
Yani fiyat olarak neyle yapabilirim?
Ha.
on litre olursa biraz. İş şekli olacaktı. Bunları hep iş şekli verdim ben sana.
Evet evet.
On litre ne yapabilirim ben sana? En ucuz üç yüz elli lira yapabilirim renkli.
Yani.
Hiç bulamıyor
Renk tüpü mü? Bir sormam lazım ya. Belki yani
Soralım o zaman ya.
Evet, bir soralım.
eskide kaldı. Ne hediye edersen aklımda kalan çünkü e, o renk yeşil biraz eskide kaldı.
Evet.
Devam.
Tamam, soralım. Şimdi e, beyaz alıp renk tüpü alıp normalde şey yapacaktık. İçine katacaktık. Rengi biz belirleyecektik ama burada tüp yokmuş.
Evet dostlar, şimdi geçtik odaya.
Evet, önce bir toparlama yapmamız gerek.
Odayı boşaltacağız. Zaten boş oda <laughs> aslında baktığınız zaman.
Yani boş ya da ama çocukların oyuncaklarını falan hepsini bir araya toplayıp yatağı ortaya alalım.
<laughs> Halıları falan kaldıracağız. Burada oyuncaklarını falan atmışlar kenarlara. Yatakları kaldıracağız. Perdeleri sökeceğiz ve ondan sonra boyaya geçeceğiz. Evet, şimdi odayı boşaltıyoruz. Aslında boşaltmayacağız odayı. Hepsini yatağın üstüne koyacağız.
Oyuncakları falan koyalım, ortaya çekelim. Ben üstüne çarşaf gereceğim. Ne olur ne olmaz.
Bence ona bile gerek yok. Zaten küçük, yani büyük bir oda ya. Hani tavanı boyamayacağım için zaten sıçrayacak bir şey olmayacak yani. Ama istiyorsan bir çarşaf gerersin. Ama çıkar zaten boya çarşaftan da.
Gereriz ya. Ne olur ne olmaz.
Ne bunların nevresimi de şu an şey hani kirlense boyansa çıkar zaten bu. Çıkmayan bir boya değil. Ağırmış bu. Ne bu yatağın altı?
Yatağın altı değil, yatağın altına destek için böyle bir şey koymuşlar.
Tamam işte yatağın altı diyorum ben de. Bir şey mi söylüyorum? <laughs> Yatağın altı yani sonuçta.
<laughs> Altı derken. Evet.
Çık çık çık. Bırak bırak, ben burayı kaldırayım, sen o altına koy.
Tamam. Evet. Ben şimdi çarşaf getireyim.
Sana doğru gitsin. Sana doğru gitsin.
Önce oradan mı başlayalım?
Şuradan başlayalım, böyle gideriz. Çekeriz zaten.
Tamam, o da olur. Ben çarşaf.
Evet, üzerine nevresim seriyor Özlem. Serme dedim ama beni dinlemiyor.
Ya çocukların oyuncağına ne olur ne olmaz bir şey gelir. Şimdi diğer kullanacağımız boya rengiyle.
E, nevresime gelse nevresim daha pahalı değil mi?
Ama eski.
Bir de o hediye nevresim değil mi? Ali abinin kulakları çınlamaz mı buradan şimdi?
Ali abiciğim. <laughs> Yok canım, bir şey olmaz.
Perdeleri de sökelim.
Ama nevresimden çıkar.
Ama bunlar da şimdi ziyan olur. Bunları da saklayalım altına.
Evet, her şey hazır. Şimdi Gökçen boyaya başladı.
Sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak.
Vantilatör çalışıyor ama yine de faydası yok ya, değil mi Gökçen?
Daha da sıcak olur. Vantilatörün hiçbir faydası yok.
Vallahi.
Vantilatörün nasıl faydası var?
Anca iki üçe getirsin.
Koltuğa oturacağım.
<laughs>
Yok iki üçüncü koltuğa oturacağım. Vantilatörü yüzüne, yüzüne vuracağım. Ama vantilatörü kapattığın an bittin yine.
Değil mi? Evet.
Ama o sefer de ona elektrik dayanmaz yani.
Mesela geçen gün sana yaşadığımız bir olayı anlatayım sizlere. <laughs> Gökçen koltukta uzanıyordu. Elektrikler gitti. Vantilatör kapağını Gökçen sahnesinde uyandı. Hemen dedi ki kim kapattı? Dedim elektrikler gitti. Gökçen'in dünyası karardı.
Biraz kalın bırakayım belki. Şeker de kalmadı.
Belki. Kireç alsaydık daha mı iyi olurdu acaba ya?
Ya kireç sürmesi kolay değil ya. Böyle ruloyla falan olmuyor kireç.
Hmm.
Kirecin kendi fırçası var. O fırçasıyla da yapmak da zor yani.
Evet.
Şakır şakır akıyor. Yoksa kireç tabii bembeyaz yapardı o duvarları.
Evet. Onun için dedim. Kapatırdı belki de.
Ama bizim de zaten lükste gözümüz yok ya, beyaz olsun yeter. Ben şu an beyaz yapabileyim duvarları yeter.
Tabii canım. Temiz olsun yeterli.
Böyle durduğuna bakma. Şimdi kuruduğu zaman bence bembeyaz olacak. Evet, şimdi ruloyu Özlem devraldı. Özlem benden daha iyi boyadığını düşünüyor. Her zamanki gibi. Şu an bu duvarlarda o kadar yaşanmışlıklar var ki. Kim bilir neler var, kimler boyadı. Her renk var duvarda.
Var evet.
Yani her renk var ya.
Yeşil var, mor var.
Yeşil o zehirli boya o.
Turuncudan gördük sanki bir ara.
Zehirli, o zehirli astar gibi bir şey o zehirli boya. Yeşil olan onu köylüler vuruyor. O haşerelere karşı daha şey zehirli. Onun altında mor var. Üstünde var pardon. Ondan sonra yine beyaz vurmuşlar falan filan yani.
Tabii ki. <clears throat>
Değişik değişik şeyler.
Evet, son yere geldik. Şimdi Gökçen devam ediyor. Şey oluyor ya, kapatıyor. Yani en azından bir nebze beyazlatıyor yani. O yüzden problem yok bence.
Ya yeter, biz öyle, biz zaten profesyonel bir şey istemiyoruz.
Evet.
Hani böyle şey şatafatlı bir şey istemiyoruz yani.
Temiz olsun yeterli.
Tabii canım, temiz olsun yeter.
Evet. Sürpriz boyamıza geçmiş bulunmaktayız şu an. Evet Gökçen'cim, neler söylemek istersin? <laughs>
Kartonu kısa yapmışım. Kartonun altı üstü uzun ama kenarları kısa olduğu için hep buraları boyadı.
Evet, taşıyor.
Rötuş yapacağız.
Evet.
Rötuş yapacağız, yapacak bir şey yok.
Hepsi bittikten sonra bakarız, nerede varsa oraya beyaz süreriz tekrar. O problem olmaz bence.
Evet.
Evet, bulutlar yapacağız bu şekilde.
Ama sen bir şey söyleyeyim, biz niye bu duvara geçtik? Şimdi boyadım ben buraya, o yüzden akıyor boya.
Ha. O zaman bu, bu, bu tarafa yapalım.
Bu tarafa doğru devam edeceğiz.
Evet. Şu üstü yapmayacağız. Çünkü zaten oraya perde gelecek. Boşuna yok yok yapmayalım.
Yapmayalım mı orayı?
Perde gelecek zaten. Boşuna boyaması şey olmasın. İsraf olmasın yani. Gerek yok. Oradan devam et bence. Evet, kızlar gittiler. Nereye gittiler? İneklere bakmaya gittiler herhalde.
Attım onları kapıya.
<laughs>
Dedim gidin. Gidin yarım saat.
Size sürprizi yapacağız.
Gidin yarım saat sonra gelin.
Burada bizim bu mahalle çıkmaz sokak olduğu için çocukları rahat bir şekilde e, şey yapabiliyoruz. Yani sokakta oynatabiliyoruz. Yani genelde bahçede oluyorlar zaten gözümüzün önünde. Arada da arkaya ineklere bakmaya gidiyorlar.
O yüzden şu köşelere rötuş yapmak şart ama.
Tabii. Tabii tabii yapmak lazım. Ve diğer resmimize gelmiş bulunmakta. Şimdi Gökçen yapıyor. Evet, bulutların arasına yıldız yapmak istedik. Sanki daha güzel bir görüntü verdi ha. Böyle karşıdan baktığımız daha güzel duruyor. En azından aralara birer tane attık mı bence güzel olacak. Evet, odamızı bitirdik. Şimdi istersen göster Gökçen'cim.
Bembeyaz oldu duvarlar. Buraya bu hasırı serdik. Bunun üstünde oynasınlar diye.
Evet, oyuncaklarını da buraya koyduk. Yani resmen evet evet.
Burası zaten sobanın geleceği yer. Videoda biraz kırmızı çıkıyor ama kırmızı değil dostlar bu. İnanın hani fuşya gibi bir şey.
Fosforlu pembe.
Fosforlu pembe ama fuşya rengi yani.
<laughs>
Fuşya rengi. O yüzden şey gözüküyor. Şu an burada kırmızı gözüküyor nedense.
Evet. Bakalım kızlar beğenecek mi? Allah bizim hoşumuza gitti. Bence çocuklar da beğenecek, öyle düşünüyorum. Şimdi onları almaya gidiyorum. Dışarıda beni bekliyorlar. Bekleyin, sürprizim var dedim. Bakalım nasıl bir tepki verecekler.
Çok güzel.
Evet. <laughs>
Çok güzel.
Geç böyle bak istersen, bak bu duvarları da yaptık. Çocuklar şaşırdı şu an. Ne oldu odamıza diye. Beğendiniz mi?
Beğendik.
Evet.
Beğendik.
Oyunlarınızı artık burada oynayacaksınız.
Zeynep! Nasıl olmuş?
Beğendin mi? <laughs> Güzel diyor. Artık bundan sonra oyunlarınızı burada oynayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Oyuncakları dağıtmak yok, böyle bu çevrede. <laughs> Evet, beğendiğinize sevindik.
Başladınız mı oynamaya?
Evet. Evet. Evet.
İyi, çok sıcak bir o zaman ben çıkıyorum dışarı oturacağım. Siz burada oynayın, tamam?
Tamam. Tamam. Tamam.
<laughs> Tamam. Evet dostlar, bir videomuzun da yine burada sonuna geldik.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.